Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erzurumspor Beşiktaş maçının hakem değerlendirmeleri için tekrar karşınızdayım. Maç 4-2 Beşiktaş üstünlüğüyle sona erdi. Maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu, VAR'da görevli Alper Ulusoy vardı. Üçüncü gol öncesi bir ihlal var mıydı yok muydu ve gol iptal edilmeli miydi? Direkt buna değinmek istiyorum. Atak başlangıç fazı diye bir olgu var ve üçüncü gol öncesi atak başlangıç fazından söz edemiyoruz. İhlalden sonra Cenk Tosun'un topa müdahalesinden, kolu ile temasından sonra Erzurumsporlu oyuncuların topun net hakimi olması ve aralarında paslaştıktan sonra atağa çıkacakken topu kaptırmaları atak başlangıç fazının sona erdiği anlamına geliyor ve Beşiktaşlı oyuncuların topu kaptığı andan itibaren herhangi bir ihlal var mı yok mu? Var. Bunu değerlendirmeye alıyor. Yani bu pozisyon özelinde gol geçerli ve VAR'ın devreye girip inceleme yapmamış olması doğru bir karar. Bunu Galatasaray Alanyaspor maçındaki pozisyonla kıyaslayanlar var. Atak başlangıç fazının sona ermesi için şöyle bir ibare var. Ceza alanı içinde ya da yakın çevresinde değilse diye bir ibare var. Galatasaray maçında ceza alanı içerisindeydi pozisyon ve ceza alanı içerisinde defansın can havliyle uzaklaştırmaya çalıştığı bir pozisyondu. Dolayısıyla atak başlangıç fazı devam ediyormuş. Devam ediyor olarak yorumlanmaya devam etti ve golü Galatasaray Alanyaspor maçındaki golün iptal edilmesi de bu sebepten dolayı doğruydu. O yüzden her pozisyon kendi özelinde değerlendirmeye alınır ve incelenir. Birbiriyle benzer pozisyonlar değil, biri orta sahada yaşanmış bir pozisyon, biri ceza sahası içerisinde yaşanmış bir pozisyon. Bunları karıştırmamak gerekiyor. Buna göre değerlendirme yapmak gerekiyor. Yaşar Kemal Uğurlu ve ekibi maçın sonucuna direkt tesir eden bir hata yapmadığı için, birkaç sarı kart hatası dışında hataları olmadığı için başarılı bir maç yönetmişler olarak değerlendiriliyor. Hakem tabiriyle, hakemlik tabiriyle bu bu şekilde. Ve özellikle şuna değinmek istiyorum. Hakem konusu dışında sahanın zemini çok kötüydü. Birçok sakatlığa yol açtı. Çok ağır bir sakatlık geçiren Cenk Tosun'a acil şifalar diliyorum. Çok kısa sürede sahalara dönmesini umut ediyorum. Tekrar böyle sakatlıkların yaşanmaması dileğiyle beni dinlediğiniz için size de teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.